Sevgili seyircilerimiz merhabalar. İkindi sohbetlerine hoş geldiniz. Çok değerli Güngör Hocam'la bugün Konya'mız üzerine konuşacağız ama Hititler dönemindeki Konya'dan başlayacağız. Hocam merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun, siz de iyisiniz.
Yine iyi pozitif karşılaştık böyle, ne kadar güzel.
<laughs> Eyvallah, sağ ol.
Hocam Hititler dönemi ve Konya'yı konuşuyoruz.
Aha.
Nasıl başım, ne zaman görülmüş, biraz tarihte bir yolculuğa çıkalım isterseniz.
Evet, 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 eyvallah. Şimdi Hititler 18. yüzyılda ilk defa tarih sahnesine çıkıyor ama Konya'yla eski Hitit döneminden itibaren Konya bölgesinde görülmeye başlanıyor. Hititlerin özellikle 1. Hattuşili döneminde bu bölgeye seferleri ve şeyleri var. Daha sonra İmparatorluk döneminde, Hitit İmparatorluk döneminde bölge Tarhuntaşa olarak adlandırılıyor ve Hititlerin ikinci başkenti. Yani hem dini bir merkez, Hititlerin dini bir merkezi hem de bir başkenti. Aynı Selçuk'taki gibi. Yani dolayısıyla aslında şeyini halen devam ettiriyor. O önemini devam ettiriyor yani Selçuk'ta da. Tabii Hititler özellikle İmparatorluk döneminde bu bölgede çok fazla anıt inşa ediyor. Mesela Eflatunpınar'da, Beyşehir yakınlarındaki Eflatunpınar'da bir anıt var. Sonra Fasıllar'da bir yere yatık vaziyette şu anda bir anıt, Hitit anıtı var. Emir Gazi'de özellikle eski kışla mevkiinde, Kötü Dağ'ın eteklerinde bulunmuş 5'e yakın hieroglif bazalt var. Bugün İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde o. Bir tane Yalburt, Ilgın yakınlarında Yalburt'ta bir Hitit havuzu var. Şimdi tabii Eflatunpınar son zamanlarda oranın kazısı da yapıldı. Ve turizme de aslında açıldı. Çevre düzenlemesi de çok güzel. Orada bir açık hava tapınağı orası. Ve dolayısıyla Hititler döneminde çok önemli bir alan ve aynı zamanda batıya açılan da bir kapı. Yani bugün nasıl ki Beyşehir batıya bugün açılıyorsa İzmir tarafına o bölge, Hititler zamanında da batıya açılan bir noktada. Bu arada Kızıldağ tarafında yani Adakale yakınında da Hitit anıtları var. Karadağ'da da Hitit anıtları var. Ve bir de Ereğli'de, İvriz'de Hitit anıtı var. O şu anda bir tanesi gözle görünen bir mekanda ama diğeri ise vadi, arka taraftaki vadi takip edilerek yaklaşık 2 kilometre falan yürürseniz orada o anıtın bir benzeri daha Hitit anıtı var. Yani
Biz o bölgeye gittik ama dediğinizden haberimiz yok. Genelde bilinen anıtları çekiyoruz.
ha, evet, evet, evet. Yani bölge Hitit için çok önemli. Özellikle Kadeş Savaşı sırasında bölge lojistik bir destek almış bu bölge. Ve Hititler bu bölgeden Çukurova bölgesine geçmişler ve oradan Kadeş'e geçip orada meşhur bu Mısırlarla savaş yapmışlar ve sonucunda da biliyorsunuz antlaşma akdetmişler. Yani tabii anıtlar göz önünde ve isteyenler bu anıtları ziyaret edebilir ama şöyle de bir şey yapılması gerekir herhalde. Bu anıtların bir kataloğunun oluşturulması yani ve bu anıtlar hakkında İngilizce ve Türkçe bir bilgi verilmesi ve bununla birlikte turizm şirketlerinin bu bölgelere de kaydırılması, yani gezi programlarını bu bölgelere de göre ayarlaması çok doğru bir şey olacaktır Konya için.
En azından bir gün daha kalınır, 2 gün hani bu bilgi sahibi verildikten sonra daha çok kazanılır.
Kalınabilir, evet, evet ve Konya'da çok fazla şey var. Yani Konya'da çok fazla bu Hitit anıtından hariç diğer pek çok Roma dönemi ve daha önceki dönemlere ait çok kalıntılar var.
Tabii.
Ve dolayısıyla yani buralara da ziyaret güzergahları yapılmalı ve buralarda gezdirilmeli insanlar. Evet, Mevlana, Hazreti Mevlana türbesi ve civarı geziliyor ama bu bölgelere de bir gezi tertip edilmesi çok doğru olacaktır yani.
Evet. Hocam çok teşekkür ederiz.
Yo, bir şey rica ederim.
Güngör Hocam'la çok keyifli, kısa ama öz bir sohbet oldu. Sizleri de her cumartesi günü saat 15'te Koyunoğlu'nda ikindi sohbetlerine beklediğimizi ifade edelim. Yarın yine aynı saatte tekrar görüşmeyi umuyoruz. Hoşça kalın.